Bugün çağımızın adı adeta kaygı ve endişe çağı olmuş. Yani öyle bir rahatsızlıklar artmış ki psikoloğa gitsen sana derdini anlatacak. O derece herkes böyle şey olmaya başlamış. Stres, dertli, sanki dünya başına yıkılıyor, sanki yarın bir olay olacak. Halbuki bugün kaç yaşındaysan bil ki yarın da senin bu ömründen yine o günler gibi bir gündür. Hep böyledir. Sadece biz değiştiriyoruz. Biz ona bir renk takıyoruz ya da ona bir ad takıyoruz. İnsan elinde her şeyi tuttuğunu zannediyor. Zengin olduğu zaman her şeye sahip olduğunu zannediyor. Oysa kontrol elinde değil. Çünkü kalbiyle onlara tutunamayacak, kalp ile tutunabilecek bir şey değildir onlar. Sen kalbini onlara tutundurduğun zaman kalp yorulur. Çünkü sen kalbine onlara karşı bekçilik yaptırmış oluyorsun. Kalbi dinlendiremiyorsun. Kalbin uykusuz kalıyor. Geceleri harıl harıl horlayarak uyusan dahi kalbin yorgundur. O uyumayacaktır. O dünyaya tutunmuşsa uyumayacaktır, yorgun kalacaktır. Onu ancak Allahu Zülcelal'in zikriyle dinlendirebilir, mutmain edebilirsin. Dünyadan bağlılığını kopardığı zaman. Dünya için çalışacaksın. Her zaman söylüyoruz bunu. Çalışmak zorundasın ve hatta çok çok çalışmak zorundasın. Ama kalbini Allah'a bağlayacaksın. Çalışmanın bir gayesi olmalı Allah için. Ben kazandıklarımın bir kısmını Allah yolunda harcayayım diye ben çalışıyorum, yoruluyorum, terliyorum. Sonra aileme helal rızık temin etmek için ben yoruluyorum, gidip geliyorum diyeceksin. Bu gaye ile çalışacaksın ama kalbini ona asılı bırakmayacaksın.